Şimdi Fatih Altaylı işte Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik ajan vesaire gibi açıklamalar yapmıştı dünkü videosunda sanıyorum. Ee, çok uzun bir tweet. Merkepler adam olur, sen adam olmazsın. Güç FETÖ terör örgütündeyken her organizasyonlarına koşup yalakalık yapan kepaze. Doğan grubunda çalışırken Ciner'e küfreden, Ciner daha çok para verince oraya geçen, patronların satılık elemanı, İnsan Hakları Derneği Başkanı bir hanım için gördüğüm yerde cinsel tacizde bulunmazsam namerdim diyen namert kadın düşmanı e, vesaire vesaire gidiyor. Be gafil, ben bu partiyi senin gibi elinde viski kadehleriyle partime yön veren alçakların elinden aldım ve halkın partisi yaptım. Bina görevlileriyle oturdum, kağıt toplayıcıların arkadaşı oldum, evlere temizliğe giden kadınlara yoldaş oldum, çok fakir sofrasına oturdum. Emekliyle, işçiyle, garibanla hemhal oldum, sarayın değil, yoksulun sofrasına oturdum. Be müptezel, A K P işbirlikçisi, dış devlet ajanı diyorsun. Terör örgütü kurşunladı beni, kucağımda asker şehit verdim diye gidiyor. Ee, sonu da şöyle diyeceğim ama cevap ver, namusum ve mücadelemden başka neyim var? Ajan ve işbirlikçi olduğumu ispatlamazsan namussuz ve alçaksın, beni daha fazla konuşturma diyor. Hodri meydan diyor. Çok uzun bir tweet değerli izleyiciler. Ee, terk, e, hep birlikte başaracağız, başarmak zorundayız. Tekrar herkesten özür diliyor, saygılarımı sunuyorum diye de bitiriyor. E, programın çok süresini alır diye muhakkak görmüşsünüzdür. Hemen Erk'e soruyorum. Erk de arkasından e, aslında ilginç bir tweet attı. Onu da getirmek istiyorum e, ekrana. Benim de çok hoşuma gitti bu. Yani bu ülke e, sosyal medyadan e, daha ne kadar hesaplaşmaya e, devam edecek e, merak ediyorum. Ne diyor Erk? Çok iyi gidiyoruz. Bence artık kimse kasmamalı. Açık açık herkes birbirine küfretmeli. Ben de espriyle karışık koy verelim gitsin dedim. Hakikaten bu sosyal medya üzerinden ya da YouTube platformundan bu sallamalar, kaba tabiriyle Erk, nereye gidiyor bu işin ucu? Yani memleket meseleleri burada mı çözülecek ve bir karşılığı var mı sence bunların?
Ya ben e, hani gerçekten çok e, zor, ne söyleyeceğimi bilmiyorum yani. Çok çok tuhaf bir durum. E, evet, izleyicimiz aslında doğru söylüyor. Yani e, Kemal Kılıçdaroğlu keşke görevdeyken bunları ifade ediyor olsaydı. Şimdi ben e, çok fazla konuştum. Kemal Kılıçdaroğlu'yla, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili de çok konuştum. E, Fatih Altaylı'yla ilgili de çok konuştum. Yani benim fikirlerim e, e, biliniyor kamuoyu tarafından. E, ama bu, bu sertlik, bu durum çok uygun bir şey değil. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. E, evet, hani e, Fatih Altaylı'yla e, tartışmalarımız oldu. Hatta zaman zaman böyle hani e, üslup bozulmasa da kavgaya varacak ifadelerimiz oldu ama şimdi gazeteciler üzerinden bunları e, bu haliyle dile getirmek doğru değil. Çünkü e, sonuç itibariyle e, yani zaten gazetecilik mesleği hedefte. Bunu söyleyelim.
Evet.
Ya bunu hani böyle çok Kılıçdaroğlu e, yıllardır eleştirdiğim için falan bir kere daha eleştireyim e, maksadıyla söylemiyorum. E, yani yazdığı ifadeler çok ben yadırgamadım. Yazdığı şeyleri de, yazdığı konularda hani ya böyle değil bu iş gibi bir duygu uyandırmadı bende. Ama hani bu bir siyasetçinin tarzı, özellikle de artık e, Kılıçdaroğlu'nun yeni tarzı olmamalı diye düşünüyorum. E, çünkü bu, bu e, sert bir dil. E, bu noktadan bakınca e, şu konuda da bir kendimize de çeki düzen vermemiz gerekiyor. E, gazetecilere de söylediğim şeyi belki muhalif siyasetçiler için de e, söylemek gerekiyor. Tarafsız ve adil olmak nedeniyle bunu söylüyorum. E, biz de bu ağır e, ifadelerden ya da e, kafamızda e, oluşturduğumuz bir takım teorilerden somut olmadığı sürece e, vazgeçmeliyiz diye düşünüyorum. Yani çift taraflı bir şey bu. Ya böyle yapmalıyız ya da daha dürüst bir yol tweette yazdığım gibi ortaya koyup birbirimize küfür edelim artık yani. Bu da başka bir yöntem. Ama e, bu bu Türkiye'nin tabii bu, bu işler Türkiye'nin her açıdan e, ya bunu kendimi de içinde tutarak yani, çünkü ben Türkiye'yi yazan bir gazeteciyim.
Doğru söylüyorsun.
E, her açıdan Orta Doğulaştığımızı e, ifade etmek de isterim ki bu çok tehlikeli bir şey. Ya biz gerçekten Orta Doğulu olduk yani. Hani Avrupa'da Avrupa'da olmak, Türkiye içinde olmak falan fark etmiyor.
Evet, evet.
Ben kendimi çok Orta Doğulu hissediyorum. Eminim ki meslektaşlarım da, diğer meslektaşlarım da Türkiye'deki, onlar da kendilerini çok Orta Doğulu hissediyorlar. Tıpkı toplum gibi. Çünkü biz hani bir şeylerin önüne bariyer çekemedikçe gerçekten Orta Doğulu olduk ya. Bu tutumlar, bu davranışlar, bu kavgalar ki bak buradan kendimi hiç azade yapmayacağım. Ben de çok kavgacı biriyim yani. Yani az önce konuştuk. Dilin kemiği yok filan. Ee, iyi bir yere gitmiyor.
Bunu söylemek gerekiyor. Ya iyi bir yere gitmiyor. Her hepimiz birbirimize. Ha, dediğim gibi yani bu konuda anlaşalım. Tamam, küfür de serbest. Atış serbest diyelim. Yürüyelim buradan yani. <laughs> Hani
Ve yani, eee, bu laf dalaşı vesaire bir katkısı oluyor mu ülkeye Allah aşkına bu?
hayır olmuyor. Esas sıkıntı burada. Şimdi buradan, buradan da medyaya bir eleştiri yapmak gerekiyor.
Evet.
Çok konuşuyoruz ya biz. Biz gazeteciler çok konuşuyoruz. Keşke daha fazla haber yapsak. O kadar konuşuyoruz ki yani. Hani her şeyi de biz biliyoruz. Siyasetçi bir gazeteci iki. Ya toplum emin ol ki bizim bildiğimizden çok daha fazlasını biliyor. Çok daha fazlasını biliyor. Çünkü artık bazen böyle ahkam kesme modu oluyor. Ben kendi adıma utanıyorum böyle şeylerden ya. Anlat yani şeydeki her seferinde örnek veriyorum ama sevdiğim bir dizi yani Gibi dizisinden e, örneklendiriliyor.
Hımm.
Yani bizim ne yaşadığımızı biz bilmiyoruz gibi bir de sen anlatıyorsun diyor. Tamam mı? Halk biliyor, ne yaşadığını biliyor filan. Siyasetçinin e, görevi bu bilgiyi önlemek. Bu olan biteni önlemek. E, gazetecinin görevi ise daha çok bilginin e, ortaya çıkmasını sağlamak. Yoksa yani, evet, konuşuyoruz yani. Bu, bugün de konuşuyoruz. E, Cuma günü benim programda konuşacağız filan. Ama bu konuştuklarımızı zaten biliyor ki. Ha bak hani dosyayı bilmiyor. Dosyayı çıkarıyorsun, tamam mı? Üzerine konuşuyorsun. Böyle olmuş, böyle olmuş filan. Ya keşke gazeteci e, hep böyle yapabilse. E, bunu yapamadığımız zaman da böyle yani her şeyi ahkam kesmesek yani. Gazeteci açısından bu. Siyaset de
Öyle bir şey.
keşke bu, hani bunlara böyle haldır huldur cevap vermek yerine gerçekten kendi üzerine düşeni yapsa yani. Kimse Türkiye'de kendi üzerine düşeni yapmıyor.
Kesinlikle. Eee, bir de zamanında yapmak bunları, eee, önemli. Eee, yani
Ya bir de tartış tartış ne oluyor Lale Allah aşkına ya.
Nereye gidecek? Evet, hiçbir bir sonuç yok yani.
Ya bi-, biz bak biz incir çekirdeğini doldurmayan şeyler üzerinde tartışıyoruz. Hiç ileri gidemiyoruz. Tamam, A K P'de bize gülüyor. Ya bugün bu tartışılacak meseleler değil bunlar. Mesela Kılıçdaroğlu'nun durumu. Akşener üzerine televizyon programları. E Akşener'in böyle yapacağı belliydi zaten. İYİ Partililerin böyle yapacağı belliydi.
Evet.
Ne bileyim Kılıçdaroğlu'nun üzerine e, televizyon programları, stüdyolar falan. Ya ben buna karşıyım açıkçası. Ya ben buna karşıyım. Ya bir de bunlar hep konuştuğumuz şeyler.
Aynen öyle.
Bu enerjiyi altı buçuk milyon hayvanı öldürmek istiyorlar. Bunu harcamamız gerekiyor. Yani bunu harcarsak eğer bir yere gelebiliriz. Ya kimse kimse şunu konu, konuşmuyor. Siyasette bunun yanında durmuyor. Çiftçiler meydanda.
Aynen.
Teyzelerin e, suları zehirleniyor. Meydandalar. Jandarmadan dayak yiyorlar filan. Ağaçlar kesiliyor. Yine. Hayvanlar öldürülüyor. Böyle maskeli bir psikopatımız oldu. İlk defa bir Nazi seri katilimiz oldu.
Evet.
Altyapısı konuşulmuyor. Bak anlatmaya çalışıyoruz ama yani işte bu yine fan, e, fantaziler bu işleri örtüyor. Toplum çok tehlikeli yerlere gidiyor. Bütün bunlardan e, yola çıkarsak adam çıkıyor sopayla kedi öldürüyor filan. Siyasetin dilinden kopuk değil ama biz bunları konuşamıyoruz.
Maalesef.
Bilakis bu dil daha kötü bir şey yapıyor. Daha kötü bir şey yapıyor yani. O yüzden diyorum ki yani bir hesaplaşma olacaksa burada küfür konusu da buna da ya hesaplaşalım, buradan yürüyelim yani. Çünkü böyle her gün çıtayı koya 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 zaten oraya geleceğiz. Oraya gel, bak oraya geldiğimizde de şöyle olacak Lale.
Evet, oraya gidiyor iş.
Ya biz uzun süredir orada olacağız ve buna uyanamayacağız yani.
Evet, evet. Eee, <chuckles> kurbağa misali gibi, evet.
O da normal olacak çünkü.
Eee, şimdi şu da var tabii Erk, yani insanların ülke bu haldeyken enerjisini dediğin gibi bunlara harcaması son derece ilginç.